Evet sayın seyirciler. Brezilya Kasım Kutlu maçı başlayacak.
Zaten belli değişik oldu. Değişik.
Minik arkadaşımız Rüzgar başlatacak maçı.
Kalem hazır. Kalem hazır. Hadi size şans getirsin.
Evet, maç başladı. Başarılar diliyoruz her iki takıma da. Çok güzel görüntüler. İskender şimdi. Tekrardan İskender. Bektaş. Burak. İskender. Taylan. Döndü kaleye. Berk. Burak. Berk, Yüksel. Okan dışarıda. Bulut. Bulut kurtardı. Araya çok iyi pas. Burak ve gol! Maçın henüz başı. Burak orada klasını konuşturdu. Bulut'tan çok güzel bir asist. Burak'ın golü. Tebrik ediyoruz. 1-0 önde Brezilya. Burak kullandı. Bir kafa dışarıda. Mert. Berk.
Oyna siz de.
Berk.
Hadi gel gel. Yüksel abi tekte.
Yüksel.
Tekte bir daha benim. Harikasın Yüksel abi be.
Mert. İskender girdi araya. Burak. Uzun top şimdi. Yüksel vurdu kafayı. İhsan. Özgür vurdu kafayı. Masum.
Geldi.
Burak. Kaybetti. İskender çok iyi durdu önünde. Uzun top. Bektaş tek pas. Masum. Masum mükemmel hareket orada. Ama vuramadı. Kapattılar önünü. Özgür şimdi. İskender. Uzun top. Bektaş sevdiği vuruşlar dışarıda. Burak. Mert.
Maçta iki tane Burak var. Brezilya'daki Burak'a lakabı olan Bari ile sesleneceğiz bu dakikadan itibaren. Bulut. Mert. Mert'ten Okan'a. Okan'dan Bari'ye. Bari döndü. Mert. Berk. Berk saklıyor topu. Okan. Bari. Bari. Bakmadı kaleye. Mükemmel pas. Olmadı. Korner. Yüksel'den çok kritik müdahale orada. Bulut. Yüksel. İyi pas. Mükemmel pas. Berk. Berk. Topu out'a gönderiyor. Çift vuruş kullanılacak. Özgür bıraktı. Burak sol ayak. Bektaş topun out'a çıkmasına izin vermiyor. Yüksel şimdi. Yüksel güzel hareketler. Bulut'a gelmedi. Taylan Berk kesti. Berk'ten Yüksel'e tekrardan. Yüksel'den Bulut'a, kaleci çıktı. Bari vurdu voleyi dışarıda. Oturmadı ayağına.
Bak arkada beyler, terse bakın, terse İskender.
İskender.
Okan bırakma.
Okan'dan Yüksel'e.
Geldi Burak.
Okan. Berk. Bulut. Burak. Okan. Okan. İskender duvar orada oldu. Duvar oldu orada. Şimdi uzaklaştırdı topu. Bari. Bari farklı dışarıda. Mert. Mert. Yüksel. Okan. Bari. Yüksel. Yüksel bekledi. Süre onların lehine. Bulut. Okan. Bulut.
Bravo. Yürü bakayım.
Okan. Okan. Mükemmel bir kurtarış. Çok net bir pozisyon kaçtı. Brezilya arayabilir bu pozisyonları. Bulut. Bari. Şimdi Berk. Fol. Ses duyuldu buradan. Serbest vuruş çok tehlikeli bir yer. Brezilya kullanacak. Bulut var topun gerisinde. Bulut verdi pasını Berk. Out. Topa basıyor.
Vuruş kullanıldı Bektaş. Döndü geriye Burak. Masum. Tempo düşük maçta. Burak uzaklardan İhsan. İki hamle de aldı. Evet, Burak kullanacak serbest vuruşu. Burak geliyor. Burak baraja takıldı, korner. Taylan doğrudan kaleye doğru. Şimdi Masum vurdu ve gol! Çok sert bir vuruş. Füze gibi gönderdi. Bir birlik eşitlik var maçta. Tebrik ediyoruz Masum'un golü. Yüksel. Masum döndü kaleye. Yüksel yine orada. Mert şimdi. Burak uzaklardan dışarıda. Berk. Okan. Mert. Müdahale faul. Evet, tehlikeli bir nokta, topun gerisinde Mert kaldı. Mert kaleye, mükemmel bir gol Mert'ten. Harika bir gol Mert'ten, tebrik ediyoruz. Anında yanıt geldi Brezilya'dan, 2-1 durum. Taylan. Taylan! Korner. Bir anda topu kaybetti Brezilya. Kendi yarı alanında. Taylan kullandı korneri. Bektaş gelişinde dışarıda. İskender. Masum. Taylan. Taylan. Ve gol sayın seyirciler. Taylan'ın golü. Tekrardan eşitlik var maçta. Tebrik ediyoruz. 2-2 durum. Mükemmel bir maç izliyoruz. Bari. Okan. Okan dışarıda, avantaja bıraktı hakem. Evet sayın seyirciler, çok tehlikeli bir nokta. Oyun güzelleşmeye başladı bu dakikalarda. Tempo yükseldi. 2-2'lik eşitlik var maçta. Bulut var topun gerisinde. Sevdiği yerler. Bulut pas verdi. Yüksel dışarıda. Bektaş. Bektaş İhsan iyi çeldi. Taylan İhsan. Burak vuracak yine. İşaret verildi. Burak baraja takıldı. Burak gönderdi. Yüksel uzaklaştırdı. Özgür'den Burak'ın önüne.
Etkili geldiler. Masum, Masum, Burak ve gol sayın seyirciler. Burak'ın golü. 3-2 oldu durum. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Burak. Top Özgür'de. Özgür döndü geriye. Masum iyi kurtardı. Bektaş içeriye. Yüksel. Şu anda defansa gömüldü Brezilya. Kasım Kutlu bastırıyor. Mert aldı. Mert'ten Okan'a. Okan'dan Burak'a. Hoca avantajı oynattı sanırım orada. Oyun devam ediyor. Berk. Okan. Burak'tan kritik müdahale. Burak.
Çekiyor bak, başka bir şey yok.
Taylan. Ters bir vuruş İhsan aldı. Okan. Bari. Bari mükemmel döndü vurdu. Berk saklıyor topu. Berk'te top hala yıkılmadı. Oyun devam ediyor. Berk'ten Bulut'a. Bulut'tan içeriye. Korner. Brezilya gol istiyor ilk yarı bitmeden. Arka direğe doğru İskender uzaklaştırdı. Berk'ten Bulut'a. Okan. Burak aldı topu. Topa bastı. Mert. Bir şut. Top oyunda. Orada bir çarpışma var sayın seyirciler. İskender çok kötü düştü. Evet, ikinci yarı başladı. 3-2 Kasım Kutlu önde. Şimdi Berk, Okan, Berk. Okan. Ortaya Bulut. Bulut. Bulut'tan Burak'a, Okan. Nasıl kaçtı bu Okan? Masum. Özgür, yüksek. Bektaş'a doğru. Yüksel koydu vücudunu. Bektaş dokundu. Masum. Topa. Masum. Geriye Özgür. İhsan aldı. Bulut.
Tamam.
Yüksel. Tekrardan Yüksel.
Bektaş. Dar açıdan İhsan. Evet, Taylan kullanacak korner vuruşunu. Taylan kullandı. Burak vurdu voleyi. Orada defans olmasa iyi bir şuttu. Masum şimdi çizgide, tellerde. İçeriye gönderiyor, out. Yüksel kullanacak. Yüksel kullandı kale vuruşunu Bulut'a doğru. Bulut sıyrıldı ama içeride kimse yok. Bulut vurdu, az farklı dışarıda. Özgür, uzun, Yüksel, Mert. Masum koydu ayağını. Oyun devam ediyor sayın seyirciler. Bulut. Bari. Bari soluna çekti. Bari vurdu dışarıda. Kale vuruşu kullanıldı. Bektaş çok iyi vurdu kafayı. Mert uzaklaştırdı. Bari tek pas Bulut. Bulut'tan iyi pas Okan. Okan'dan iyi pas Bari. Ayağından açtı. Bulut. Döndü geriye Yüksel. Gerçekten nefesimiz tutuldu. Çok iyi bir mücadele var sahada. Güzel paslaşmalar. Berk hızlı verdi pası. Son anda verdi çünkü. Tekrardan Berk. Uzun gönderdi Okan. Okan Bari. Bari soluna çekti, yine vurmadı. Bulut vurdu. Burak'tan döndü top. Berk. Yükleniyor Brezilya. Mert. Korner. Korner kullanıldı. Masum. Top yükseldi. Okan son anda verdi. Masum'da top. Masum. Müdahale faul. Taylan kullanacak. Hakem barajı kuruyor. Evet, orada bir boşluk var. Taylan pas verdi. Masum bomboş. Yüksel iyi müdahale orada. İskender dokundu. Taylan vurdu ve gol sayın seyirciler. Burak var topun gerisinde, tehlikeli bir nokta. Burak barajdan döndü. Taylan.
Taylan kullanacak. Bir kafa Masum'dan İhsan'da. Brezilya bugün dağınık bir görüntü sergiliyor sayın seyirciler. İhsan uzun gönderdi Bulut'a. Şahin'in önünde kalabilir. Kaleci aldı. Mert şimdi. Döndü. Yüksel.
Yok burada, yok burada, yok burada.
Masum. Uzaklardan dışarıda. Şu anda Kasım Kutlu fazlasıyla yükleniyor sayın seyirciler. Şahin. Şahin sağ tarafa Burak'tan çok kritik müdahale. Taylan şimdi.
Devam, devam.
Okan saklıyor topu. Müdahale faul. Şahin var topun gerisinde. Şahin gönderdi. Şimdi Burak uzaklaştırıyor. Top out'a çıkıyor. Serbest vuruş kullanılacak. Şahin vurdu dışarıda. Burak kullanacak serbest vuruşu. Burak gönderdi. Berk dokundu son anda. Taylan. Taylan gönderdi. Bektaş. Masum. İyi kapattılar önünü. Top tellerden sekti. Bir şut. Okan'dan çok kritik müdahale. İkinci pozisyon Bektaş. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı sayın seyirciler. Kalenin dibi. Berk. Bulut. Sağ tarafa Okan. Brezilya ikinci yarıda yok sayın seyirciler. Pozisyon üretemediler, çok az. Oyun devam ediyor sayın seyirciler. Masum. Masum dışarıda. Çok net bir pozisyon kaçtı. Bektaş tek pas. Yüksel uzaklaştırdı. Taylan. Berk uzaklaştırdı. Şahin. Taylan. Burak. Okan vurdu. Berk şimdi. Berk. Sert bir müdahale. Evet, topun gerisinde Bulut var. Burak sarı kartı gördü.
Bulut gönderdi. Masum çaldı topu. Yüksel de koşuyor. Masum süratli, Yüksel de süratli yakaladılar. Yüksel de top. Hakem yakın pozisyona. Yüksel'den riskli paslar ama Berk orada çok kritik müdahale. İhsan topun kornere çıkmasına izin vermedi. Okan'dan içeriye doğru Şahin orada hareketli değil. Taylan. Top yükseldi. İskender, Burak. Bektaş. Burak. Güzel sıyrıldı ama Yüksel. Yüksel ayağından açtı. Bulut içeriye doğru. Korner. Bulut. Bulut sert bir korner. İskender şimdi. Masum. Masum'dan Oğuzhan'a. Oğuzhan topa bastı. Çok kritik pozisyon olacaktı. Bektaş. Taylan'a doğru Şahin girdi araya. Şimdi Okan. İskender bıraktı kaleciye. Kale vuruşu kullanıldı. Yüksel vurdu kafayı. Korner. Şahin kullandı korneri. Berk dışarıda. İyi geldiler.
Normal sürede.
Oğuzhan.
Olabilir.
Çok güzel hareketler. Faulü verdi hakem. Okan'ın yoğun itirazı var. Hakem kararında net, yakınlı pozisyona. Baraj sayılacak şimdi. Bekliyoruz. Taylan atladı. Burak ve gol! Burak'ın golü. Tekrardan eşitlik var maçta. Genel skorda. Tebrik ediyoruz. Bulut vuracak. Vurmadı. Okan. Yerlerde mücadele var. Bulut 3 kişinin arasında. Şahin vurdurtmuyorlar. Bektaş. Bektaş dışarıda. Bulut.
Bulut içeriye, kaleci de. Yüksel girdi araya. Taylan. Bektaş. Bektaş vurmadı, şimdi vurdu dışarıda. İkinci yarıda Brezilya'nın net bir pozisyonu yok. Sayın seyirciler, ikinci söyleşim olabilir bu. Şahin çok dalgın. Yüksel. Şahin vurdu kafayı. Bulut kurtardı topu. Pası verdiği yerde kimse yok. Öncesinde faulü verdi hakem. Avantajı kaybedince. Taylan. Masum atladı. Oğuzhan. Uzaklardan. Korner. Evet, Brezilya'da Şahin çıkıyor. Bari giriyor oyuna. Taylan yerden gönderdi. Berk. Bari'ye doğru. Kaleci de İskender'den Burak'a. Burak uzun gönderdi. Bir karambol dışarıda. Brezilya. Evet, verdi şimdi, başladılar oyuna. Bulut. Okan. İyi pas Mert. Mert'ten Berk'e. Bari. Mert out'a gönderiyor topu. Bektaş. Kalk dedi Bektaş hakem. Bulut şimdi. Bari çok iyi aldı önüne. Bari kaleyle karşı karşıya. Bari sıyrıldı. Penaltı sayın seyirciler. Burak'ın eline çarptı diyor hakem. Evet sayın seyirciler, penaltı kullanılacak. Hakem penaltıyı verdi. Burak'ı da oyundan attı. Şimdi Bari geliyor. Vurdu ve gol sayın seyirciler. Brezilya tekrardan genel skorda bir farkla öne geçiyor. Tebrik ediyoruz. Okan. Bulut. Bari. Mert. Yüksel. Yüksel yükseltti topu. Bari. Müdahale faul. Mert kullanacak serbest vuruşu. Korner Taylan'dan çıkıyor. Taylan. Masum.
Oğuzhan içeriye, Özgür'e gelmedi. Okan uzaklaştırdı. Bir şut direkten döndü Masum. Mükemmel bir şut. İskender. Masum. Bir gol tekrardan genel skorda beraberliği getirir. İskender. Bulut'un önünde presi var. Taylan. Masum. Özgür. Gönderdi içeriye, kötü yere. Oğuzhan yakaladı topu. Hakem serbest vuruşu verdi. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Taylan var topun gerisinde. Taylan verdi Oğuzhan. Döndü vurdu, korner. Tansiyon çok yüksek. Heyecan dorukta. Okan vurdu kafayı. Masum.
Okan bırakma.
Döndü geriye. Oğuzhan. Şimdi Masum. Bulut aldı topu. Bulut sıyrıldı. Bulut vurdu direkt. Barış şimdi. Bulut. İyi düşündü. Oğuzhan girdi araya. Oğuzhan verdi ortaya Masum. Masum'dan Taylan'a. Taylan yerden İhsan kurtardı. Berk. Berk. Ve maç bitiyor sayın seyirciler. Brezilya turu geçiyor. Tebrik ediyoruz her iki takımı da.